Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Altındağ'da 11 Ağustos'ta bir kişinin öldürülmesinin ardından yaşananlarla ilgili sosyal medyada provokatif paylaşımlarda bulunan ve olaylar sırasında mala zarar verdiği tespit edilen 61 kişi hakkında adli işlem başlattı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 11 Ağustos'ta Altındağ ilçesinde yaşanan olaylarla ilgili soruşturması devam ediyor. Bölgedeki kamera kayıtlarının incelenmesi sonucunda mala zarar verme olaylarına karıştıkları tespit edilen 35, sosyal medya hesaplarından provokatif paylaşım yaptıkları tespit edilen 26 şüpheli hakkında adli işlem uygulandı. Şüphelilerin ifadeleri doğrultusunda soruşturmanın genişletileceği öğrenildi. Ankara'nın Altındağ ilçesi Battalgazi mahallesinde bulunan bir parkta iki grup arasında çıkan kavgada Emirhan Yalçın ve Ali Yasin Güler bıçakla yaralanmış, hastaneye kaldırılan Yalçın tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı. Kavgaya ilişkin gözaltına alınan yabancı uyruklu YA ile AMA kasten adam öldürme suçundan tutuklanmıştı.